Annemin mezarını burayı kazmışlar gibi, toprak dökmüşler gibi desteklemişler, dal dikmişler, taşlarla şu şekilde destek yapmışlar. Şeyler gömmüş olabilirler şüphesiyle kazıyoruz. Al o taşları da şöyle oraya doğru yavaş yavaş indir. Bir şey gömülü mü, bir şey mi bakalım şöyle.
Bu şeyin kapağı mı?
Hayır. Devam et. Burada toprak olması lazım. Bu olmaması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi bir şeyler çıkmış.
Bebek mi? Ne mi?
Yumuşak mı?
Daha yumuşak bir şey.
Hayvan sevgisi olan arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz annemin mezarı. Kedisi ölmüş. Buraya annemin mezarının içine defnetmiş. Hiç mi yer bulamadınız? İnsana saygınız mı yok? Hayvana saygınız var ama ölen bir insana saygınız yok. Bu mudur hayvan sevgisi? Bu mudur duyarlılık? Hayvan sevgisi olan arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz annemin mezarı. Kedisi ölmüş. Buraya annemin mezarının içine defnetmiş. Hiç mi yer bulamadınız? İnsana saygınız mı yok? Hayvana saygınız var ama ölen bir insana saygınız yok. Bu Normaldi. Ama pazar günü geldim, kazılmış olduğunu fark ettim.